Başladık mı? Başladık. Evet, bugün neredeyiz? Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 5+1 ayrı mutfaklı. Çok güzel bir villa tanıtacağız size. Villamızın deniz manzarası da var. Şimdi şöyle villanın iç tarafına doğru geçelim. Evet, otopark alanı olarak kullanabileceğimiz bir alan normalde var fakat kottan dolayı yüksek olduğu için, basamak olduğu için burayı otopark olarak kullanamayacağız. Ama sokaklarımız Didim'de müsait. Çok fazla araç yok. O yüzden rahat rahat kapının önünü kullanabilirsiniz. Evet, villamızın fiyatından da hemen bahsedelim. 5+1 ayrı mutfaklı, deniz manzaralı bu villamızın fiyatı 7,5 milyon TL. Takas da olabilir buraya. Takas şartlarını siz bize sunarsınız ama tabii ki Didim içinden arsa ya da bir daire olabilir. İstanbul'dan, Ankara'dan herhangi bir şey olmaz. Didim içinde bir yerle takas imkanı da var. Tabii üstüne para vereceğiniz şekilde. Evet, burası ön teras alanımız, salonun önü. Uğurcan buradan gel. Şimdi şuradaki deniz manzarasını çek. Burada full bir manzara var. Evet. Evet, full deniz manzaralı bir villa. Fakat bu villanın tabandaki deniz manzarası kaybolacak. Neden kaybolacak? Ön tarafımız arsa. Çektiğimiz o yer ön taraf arsa. Burada tabandan o denizi göremeyeceğiz ama çatıdan ve ikinci kattan itibaren her şeyi görebileceğiz. Deniz manzaramız kaybolmayacak. Onun garantisini verebiliriz. Ama şu an zeminden gördüğümüz manzara maalesef ileride o arsa yapıldığında olmayacak. Evet, şimdi villamızın iç tarafına doğru geçelim. Burası tek bir villa. Fakat ileride bitişecek bize bir tane daha arsa. Yan taraftaki arsa yarın öbür gün yapıldığında sadece bizim duvarımıza bitişecek. Tamamen girişlerimiz bağımsız olacak. Şöyle güzel bahçe alanımız var. Arsamızın metrajı 207-210 metre civarında. Güzel bence bir arsa. 5+1 de villa çıkmış. Gayet metrekare anlamında çok iyi. Evet, burası girişte hemen sağ tarafta ayrı bir mutfağımız var. Arka tarafa doğru bakıyor. Arka bahçemiz de çok geniş. Onu da gösterelim size burada. Gerçekten güzel bir bahçemiz var. Burada istediğiniz gibi ağaçlarınızı dikebilirsiniz. Ya da yeşillendirebilirsiniz. Ya da kış bahçesi yapabilirsiniz. Bunların hepsine müsait bir bahçe alanı. Gayet de güzel. Evet. Mutfağımız gördüğünüz gibi ayrı mutfaktı. Kapatayım hemen. Evet, şimdi koridor kısmından devam edip salon alanımıza doğru geliyoruz. Burası da salonumuz. Gayet güzel, geniş, büyük bir salonumuz var. 30 metrekarelik güzel bir salonumuz var. Koltuk takımlarımız böyle 3 tarafı gelebilir rahat rahat. Karşıda TV ünitesi var. Burcan sen şöyle TV ünitesine bu tarafa doğru geç. TV ünitesini çek. Otomatik panjur sistemi bütün camlarımızda var.
Evet, tavan aydınlatmalarımız falan çok iyi. Gerçekten güzel yapılmış. Spotlar kullanılmış, ledler kullanılmış. Güzel bir alan oluşturulmuş. Burada da taş patlatma taşlarla televizyon ünitesinin olduğu yere bir dekor verilmiş. Ve burada da mobilyaları da konulmuş. Gayet güzel bir hava katmış villamıza. Evet, girdik. Koridor kısmından geldik. Şöyle bu alanda bir ayakkabılık vestiyer alanımız mevcut. Bir de burada ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Hani alt katta banyo tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi duşakabinleri. Evet. Burada bir alanımız daha var. Burası depo olarak kullanılıyor. İstenirse çamaşır makinesi için gideri de hazır. Burayı merdiven altını o şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi üst kata doğru geçelim. Evet, yine ortak kullanım banyo tuvaletimizden devam edelim. Gayet geniş banyolarımız. Evet, ilk yatak odamız. Odalarımız da çok geniş. Onu da zaten göreceksiniz daha detaylı olarak. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir oda. Çift kişilik yatak. Burada da gömme bir dolabımız var. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar müteahhit firma tarafından size sunulmuş. Burada küçük bir balkonumuz var. Sigara balkonu ya da acil ihtiyaç balkonu, ne tarzda kullanmak isterseniz çamaşır asabilirsiniz bu balkonda. Evet, şimdi burayı tanıttık. Şu odamıza girelim. Evet, burası da yine çocuk odası olarak kullanılabilir. Ama çift kişilik yatak rahatlıkla sığabiliyor. Onu söyleyelim. Bütün odalarda bu geçerli. Yine bir tane burada gömme dolabımız var. Onu da gösterelim. Yine balkon var. Ön tarafta bir balkonumuz var. Buradaki balkona iki odadan da çıkışımız var. Hem bu odadan hem bu odadan çıkabiliyoruz. Burada güzel bir balkonumuz var. Ön tarafa doğru bakan, denize doğru bakan bir balkonumuz var. Evet. Şimdi burayı da gösterdik. Burası da ebeveyn banyolu odamız. Burada da buranın ebeveyn banyosu. Evet, burada da yatağın geleceği yerde böyle alçıdan bir dekor yapılmış. Spotlar konulmuş buraya. Böyle güzel biblolar koyabilirsiniz buraya. Buraya da yatağımız gelecek. Karşıya da dolap gelecek. Evet, orta kattaki 3 odamızı size gösterdik. Şimdi teras katına doğru çıkıyoruz.
Burada da iki tane odamız ve terasımız var. Evet, onları göstermeden önce yine ortak kullanım banyomuz var burada. Onu da gösterelim. Evet, üst kattaki geniş güzel bir yatak odamız. Yatağımız böyle geliyor. Güzelce dolapları ve makyaj için aynasına kadar, çekmecesine kadar her şeyi yapılmış. Size bu şekilde teslim edilecek. Gerçekten güzel bir özellik. Çoğu müteahhit şu an bu tarz mobilya işine girmiyor. Yani mobilyasını yapmıyor. Ama bu müteahhitimiz size bütün kolaylığı sağlamış. Evet, burada da en üst kattaki en küçük odamız burası. Yaklaşık 10 metre 11 metre büyüklüğünde. Ama tabii diğer odalarımız gayet büyük. Burada da yine çift kişilik yatak, dolap rahatça sığabiliyor. Bu odadan terasa çıkışımız var. Ve biraz önceki şu büyük odamızdan da terasa çıkışı var. Biz buradan çıkalım. Buradan gösterelim. Gayet çok güzel bir terasımız var çünkü. Güneş de her zaman evin içinde. Evet, böyle geliyor terasımız. Şu şekilde L şekilde dönüyor. Gerçekten tertemiz yapılmış. Üstü de kapatılmış. Işıklandırması her şeyi yapılmış. Buradan manzara daha net gözüküyor. Manzarayı bir çekelim Uğurcan buradan. Evet, şimdi daha net görüyorsunuz. Buradaki manzarayı tabii şeyden çok belli etmiyor. Kameradan çok belli etmiyor. Güneşten dolayı parladığı için. Ama biz buradan gördüğümüzde tamamen Mavişehir sahilini komple görebiliyoruz buradan. Evet, Didim Hisar Mahallesi'ndeki 5+1 ayrı mutfaklı bu villamızın fiyatı 7,5 milyon TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.